Merhaba, Komünist gündemin bu haftaki bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Komünist Partisi Mustafa Supiler'in katledilmesinin 104. yılında bir açıklama yayınlayarak, bağımsız ve yaşanası bir ülke için 104 yıldır bayrağınızı taşıyoruz dedi. TKP her yıl olduğu gibi bu yılda supileri bir örgütlenme hamlesiyle andı. Ülkenin birçok yerinde yapılan etkinliklerde 10 Eylül 1920'de kurulan TKP'nin bağımsız bir ülke için mücadele önceliği olduğu, kuruluş tarihinden önce de komünistlerin birçok kentte işgale karşı mücadelede zorlu görevler üstlendiği hatırlatıldı. Toplantılarda bugün de yaşanılan karanlığın aşılması için örgütlenmenin önemine vurgu yapıldı, yeni TKP gönüllülerine rozetleri takıldı. Günlerdir üst üste yaşanan sıcak gelişmelerin ardından TKP yönetemiyorlarsa biz halkız, biz yönetiriz başlıklı bir açıklama yayımladı. Türkiye'de halkın sürekli bir felaketle ve yoksullukla boğuştuğuna dikkat çekilen açıklamada bu düzenden bir an önce kurtulmamız gerek denilerek yurttaşlara yan yana gelme çağrısı yapıldı. Yaşanası bir ülkeye işçi sınıfının, emekçi halkın, yoksul köylülerin, yurtsever ve toplumcu aydınların çabasıyla ulaşılabileceğinin altı çizildi. Açıklamada bilinmeyen bir gelecekte değil, mümkün olan en kısa sürede bir değişim için halkın kendisine ve ülkesine güvenmesi gerektiği vurgulandı. Kamuoyunda da geniş yankı bulan açıklamaya bu programın açıklama kısmına ekleyeceğimiz bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Değerli izleyiciler sizin de takip ettiğiniz gibi Bolu Grand Kartal Oteli'nde gerçekleşen ve 78 yurttaşımızın yaşamını kaybettiği yangın faciasının ardından hiçbir kurum, makam ya da kişi sorumluluk kabul etmedi. Günlerdir yaşanılan felaket yalnızca ihmalle açıklanıyor. TKP Ankara'da Kültür ve Turizm Bakanlığı önünde ve İstanbul Taksim'de bir eylem düzenleyerek bu felaketin asıl sorumlularına işaret etmişti. Partinin kurumsal hesaplarından AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, siyasi iktidarın ilgili diğer temsilcileriyle otel işletmesinin patronları hakkında suç duyurusunda bulunulduğu duyuruldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun basın toplantısında adını vererek açıklama yaptığı bilir kişiye telefonla ulaşarak görüşme yapan gazeteci Barış Pehlivan'a soruşturma açılmış ve ardından yine Halk TV'de çalışan gazeteci Seda Selek, Serhan Asker, Kürşat Oğuz ve Suat Toktaş gözaltına alınmıştı. Çarşamba gecesi çıkan kararla gazeteciler adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken kanalın yayın yönetmeni Suat Toktaş tutuklanmıştı. Gözaltı haberleriyle birlikte Halk TV önüne çağrı yapan Türkiye Komünist Partisi bu süreçte gazetecileri yalnız bırakmayarak dayanışma eylemleri düzenledi. TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan konuyla ilgili bir açıklama yaparak sadece şu 10 güne sıkıştırılan tuhaflıkların her birinin toplumda örgütlü tepki verme yetenek ve isteğini artırması, kimilerinin amaçladığı korku ve yılgınlık iklimini dağıtması gerekir. Bu sağlanırsa kerameti kendinden menkul bilir kişilerin değil, dürüst gazetecilerin dokunulmazlığı sağlanır ifadelerini kullandı. TKP Parti Meclisi üyesi sanatçı Orhan Aydın da yaşanan gözaltıları Halk TV canlı yayınında şu sözlerle değerlendirdi. Gerçekleri ülkeyi susturmaya çalışanlar kaybederler. Önümüzdeki süreçte susturmaya çalışanların kaybettiklerine tanık olacağız. Bu Dayanışma ve mücadelenin merkezi olan semt evlerine İstanbul'da bir yenisi daha eklendi. TKP Parti Meclisi Üyesi Sanatçı Orhan Aydın ve TKP İstanbul İl Başkanı Ahmet Dincel'in katılımıyla gerçekleşen açılışta siyasetin ayrıcalık olmaktan çıkarılması gerektiğine işaret edilirken halkın yönetime, karar alma süreçlerine katılımının önemi vurgulandı. TKP İstanbul İl Örgütü grevde olan Green Transo işçilerini ziyaret etti. Adaletsizliğin ancak mücadele edilerek son bulabileceği vurgulanan konuşmalarda patronların bizden çaldıklarını geri alacağız. İşçi sınıfının mücadelesini Türkiye'nin her yerine yayacağız. ifadeleri kullanıldı. TKP İstanbul İl örgütü, maaşları ödenmediği için iş bırakma hakkını kullanan Sankey Boçi işçilerinin direnişinin 13. gününde dayanışma ziyaretinde bulundu. <laughs> İzmir'de bulunan Bizden Giyim Fabrikası işçileri patronun Kasım ve Aralık ayı maaşlarını ödememesi üzerine direnişe geçti. Patronların ensesindeyiz A fabrika önünde toplanan işçilere dayanışma ziyaretinde bulundu. Ankara'da Bilişim Emekçileri Dayanışma Ağı, Bilişimciler 2025'te Ne Yapmalı başlıklı etkinlikle Sokullu Semtevi'nde bir araya geldi. Toplantıda teknoloji ve teknoloji sermayesinin dünya üzerindeki artan etkisine karşı bilişim emekçilerinin örgütlenmesinin önemine dikkat çekildi. Tekirdağ, Çerkezköy İşçi Evi'nde işçiler, işçi hakları gündemli bir toplantıyla yan yana geldiler. Avukat Emir Ahmet Arda'nın katılımıyla yapılan toplantıda işçiler iş yerlerinde yaşadıkları sorunları ve bu sorunlara karşı nasıl hareket etmeleri gerektiğini tartıştılar. Komünist şair Nazım Hikmet'in 123. yaşını selamlamak için geçtiğimiz hafta başlayan etkinlikler devam ediyor. Solcu liseliler ve Türkiye Komünist Gençliği bu haftada emperyalizme ve holdinglerin egemenliğine karşı gençler Nazım'ın tarafında başlığıyla Ankara ve İstanbul'da bir araya geldi. Etkinliklerde liseli müzik grupları sahne aldı, şiir dinletilerinde gençler komünist şair Nazım Hikmet'in şiirlerini okudu. Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde eşi tarafından darp edilen Umuhan Korkut kaldırıldığı hastanede ne yazık ki yaşamını yitirdi. Cenaze töreni sonrası öfkeli yurttaşlar Köyceğiz Kadın Dayanışma Komitesi ile birlikte cenaze evinden Beyobası Çarşısı'na kadar yürüyerek kadın cinayetlerini protesto etti. Yaşamak ve eşit bir dünya kurmak için mücadelemize devam edeceğiz. Ta ki depremde enkaz altında kalmayan, gittiği tatilde yanmayan, eve geldiğinde tüm işleri kendisine yığılmayan ve yemek yapmadığı için öldürülmeyen kadınların ülkesini hep birlikte kurana dek tekrar başımız sağ olsun. TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan, ABD Sosyalizm ve Özgürlük Partisi yöneticilerinden Brian Becker'ın Sosyalist Program adını taşıyan yayınına konuk oldu. Türkiye, Suriye ve Emperyalizm başlığıyla yayınlanan programda TKP'nin Suriye'de iktidarın düşmesinin ardından yaptığı açıklamaya referansla sorular yöneltildi. Okuyan, Türkiye'nin Suriye'deki rolüne, Yeni Osmanlıcı politikaların doğrultusuna ve bölgede değişen dinamiklere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Program Spotify ve Apple Podcast üzerinden dinlenebiliyor. TKP'nin yönetemiyorlarsa biz halkız biz yönetiriz açıklaması uluslararası basında da yer buldu. İtalyan gazetesi L'Antidiplomatico İtalyanca olarak yayınladığı açıklamayı TKP planlı bir ekonomi ve laiklik öneriyor başlığıyla haberleştirdi. TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan'ın Suriye'de yaşananlar üzerine gazeteci Marinella Coreccia'ya verdiği röportaj ilgi uyandırmaya devam ediyor. Cihatçılık, kapitalizm ve yeni Osmanlıcılık başlığını taşıyan röportaj, İtalya, İspanya ve Tunus merkezli yayınların ardından bu haftada Espai Marx adlı İspanya yayınında yer aldı. Türkiye Komünist Partisi'nin Ayşe Barıma yönelik soruşturmanın gezi direnişine bağlanması sonrası X hesabından yaptığı paylaşımı ve hemen sonrasında TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan'ın hazır istim almışken şu 2013 öncesi Fethullahçılık meselesine de el atsanız açıklaması ulusal basında geniş yer buldu. TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan Halk TV'de çalışan gazetecilerin gözaltına alınmasının ardından cumhuriyete konuştu. Okuyan, holdinglerin, tarikatların ve iktidar yanlısı aktörlerin paylaşım kavgasının bir türlü yatıştırılamaması ve en önemlisi hayat pahalılığının yarattığı toplumsal tepkilerin yarattığı baskı AKP'yi daha fazla hukuksuzluğa ve siyaset alanını yargı eliyle daraltmaya yöneltiyor ifadelerini kullanırken röportaj AKP yönetim krizi yaşıyor başlığıyla manşete taşındı. Komünist gündemin bu haftaki yayını sona erdi. Bu karanlığı örgütlülük dağıtır diyerek yan yana gelen TKP'nin çağrısına kulak verip üyelik başvurusunda bulunan dostlarımıza biz de buradan hoş geldiniz diyerek programımızı kapatıyoruz. İyi haftalar dileriz.